Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kuşları nereden yani hemen yakından 100 metreden salmıştık. Arkadaşlar yani saldık. Konmuşlardı. Geldiler. Şöyle arkadaşlar flash'ı açtım, karanlık hava. Bununla bunu uçurmuştuk arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bu Trabzon dişi. Dişi herhalde, yani dişi sanıyoruz. Arkadaşlar bunlar gitti, kondu. Yani uçurduk, kondu. Dedim ki ben de öbür Trabzon'u uçurayım dedim 50 metre yakından. Neredeyse herhalde 50 metre vardır. Arkadaşlar 50 metreden uçurdum. Yani çok enteresan bir şey oldu. Bu ikisi onu uçurduktan sonra o döndü döndü. Bu tarafa doğru geldi. Sonra geri gitti. Bunların yanına uçtu. Sonra bu ikisi geldi. O Trabzon orada kaldı. Ondan sonra o Trabzon'da gitti. Yani o artık geldi, bu tarafa doğru geldi. Ben de baktım, hani dedim belki kümese girmiştir. Geldim baktım arkadaşlar, bu ikisi kümeste. Böyle sonra baktım iki gün oldu neredeyse arkadaşlar. Gelmedi. Yani yapacak bir şey yok. Yakalayan da yakalasın, beslesin güzelce. Arkadaşlar bu üçü kaldı yani. Posta zaten onu biliyorsunuz, o fazla uçamıyor, nadir uçuyor. Sonra Van, bir de Trabzon arkadaşlar. Bu üçü kaldı. Bir de arkadaşlar bunu da uçarken çekerim, şimdi akşam oldu çekemem. Arkadaşlar Van da öyle arkalamaya başladı. Yani takla atar mı atmaz mı artık bilmiyorum. Belki de atar arkadaşlar. Arkalamaya başladı çünkü. Belki de oyun da oynayabilir. Belli olmaz. Onu da bir gün çeker atarım arkadaşlar. Belki de yarın çeker atarım. Yani uçururum bunları arkadaşlar. <clears throat> Tavukları da arkadaşlar çıkardıydım. Tavuklar da geziyor. Karabaşımız büyüdü maşallah. Tavuklarımız da şimdi girmeye çalışıyor. Şöyle onlar girmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar da yani daha demin uçtular. Yemlemiştim. Yani yeni yemledim. Suları var. Sularını da değiştireyim, pislenmiş. Yemleri var. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.